Yeni bir bölümle beraberiz. Bu bölümde birazcık tarikatçı, daha doğrusu kazıcıların yuvası yapacağız. Belki tarikatçı kampı da yaparız. Kalan malzemelerle. Gerçi tarikatçı kampını yapmaya gerek yok. En azından bu hesapta. Çünkü mavi çizimleri tamamlamış durumdayız. En azından 5. kademe için. Yani buna gerek yok. Şöyle hemen bakalım. Aynen. Zırhlar da tamamlanmış. Şu an için sadece 5. kademe epikler hiç daha dokunulmamış. Ve aleykümselam Revan. Şöyle hatta onu da göstereyim. En azından tüccar dükkanında kaç tane epik mavi çizim dediğimiz taslak var. Ona bakalım. Şöyle sağ solda aramayalım. Ha, buradaymış. Şöyle Adam McCoy'da şu an dediğim gibi 5. kademe epik. Gerçi burada yazmıyor da elimizde bir tane olsaydı onun üstünde yazardı açıklamasında. 6. kademe ve 5. kademe. 6. kademeler 250. Şu an için 82 gümüş, 82 altın var. 5. kademelerde 125 altın. Şu an için 5. kademelere gümüş diyorum, altın harcamaya kesinlikle gerek yok. Eğer açmadıysanız 4. kademeye açmanıza gerek yok. Boş yere altın harcamayın. Zaten 6. kademeye geçince 6. kademe epikler için ister istemez biraz harcayacaksınız. Onun için şimdilik boş yere altın harcamanıza gerek yok. Sadece biriktirin altınları. Şöyle bakayım. Gerçi şu an sadece 56 kere çıkmış Baretta.
Şimdi sanırım hazırız. Gitmeden önce ufak ev işleri yapayım. Elime gelmişken kömür işle. Gerçi bunlardan muhtemelen yem yapıyordu. Ya gerek yokmuş zaten. Murat, ittifaka alır mıyım derken şu an seni tanımıyorum. Öncelikle tanışalım. Orada da yazdığı gibi en azından. Hangi ittifaka katılmak istiyorsun? Seviyen nedir? Durumun nedir? İttifaka neden katılmak istiyorsun? Bunları acaba Mertcan bunları niye biriktiriyor? Şuradan birazcık nikel kaplı alet yapalım. Çünkü şu an için bir tek şey kalmış durumda sanırım yükseltecek. Demirhane var. Diğerlerini zaten yükseltmiş. Aynen. Projeleri artık kaynakları bulduktan sonra yükseltir. Burada bu kolay. Şimdi birazdan bunu buluruz. Biraz da 6. kademe deri toplayıp da işledi miydi? Zaten nikel kaplı aletleri yapıyoruz. Daha sonrasında demirhaneyi de yükseltmiş olur. Mızraklar için artı 10 dayanıklılık. Ve aleykümselam, hoş geldin. Ha, şu an herhangi bir ittifaka üye olmadığın için zaten daha doğrusu 71 seviyede olduğun için ittifakta olman, zaten üye olarak katılman biraz zor. Niye? Şöyle zor. Daha önceki yayınları izlersen Murat biraz daha şey yapabilirsin, belki anlayabilirsin. En azından ittifak bu acemi üye durumlarını şöyle göstereyim hatta sana. Yani ittifaka katıldığın zaman daha çok ittifaka çalışmak zorunda kalıyorsun.
Yani 3. kademe ürünlerle başlıyorsun. Gerçi şu an hemen hemen hepsi birinci kademelerini tamamlamış durumda da. Yani örnek açısından göstereceğim. Yani buraya kaynakları, buraya bağış yapıyorsun, yani katkı yapıyorsun ki buradaki binalar, ittifak binaları yükselsin, yani seviyesi artsın. Ona göre altın geliri ya da bonus gelirleri artsın diye genelde birçok kaynağını ittifaka katkı yaparak harcamak zorunda kalıyorsun. Bu da daha düşük seviyeli oyuncular için ve aleykümselam hoş geldiniz. Daha düşük seviyeli oyuncular için biraz zorlayıcı olabiliyor. Hem ittifaka katkı yapacak hem kendisini geliştirecek. Bu zaten ittifak zaten ilk başlarda altın geliri için gerekli ama altın geliri önce sen dördüncü kademe, yani burada ara havza dediğimiz ya da kül bahçesi dediğimiz dördüncü kademe bölgede oynadıktan sonra vapur iskelesini tamamlayacaksın. Beşinci kademe bölgeyi açmak için sana altın gerekiyor. Yani ittifaka katıldığın zaman. Ha, bonuslardan faydalanmak istersen herhangi bir ittifaka ya da katılmak istediğin bir ittifaka başvuru yapabilirsin. Böyle acemi olarak katılırsın ilk önce. Acemi olarak katıldıktan sonra mesela örnek veriyorum burada 3. seviye ve altı ögelerin üretim süresini %30 azaltır diyor. Bu acemilerde %15 olarak kullanılıyor. Mesela herhangi bir şey üretirken %30 ya da %15 daha az acemi olduğun için. Herhangi bir şekilde katkı yapmak zorunda kalmıyorsun. Savaşlara katılmıyorsun. Herhangi bir şey harcamıyorsun. Sadece bonuslardan %50 olarak yararlanıyorsun. Ya da örnek vereyim. Tüccarlarda %10 indirim sağlıyor artık. Eğer Mertcan ya da Ticarethane İttifakı'ndan herhangi biri izliyorsa bu şeyi artık kullanmanıza gerek yok. Bu bonusu kullanmanıza gerek yok. En azından bunun yerine şu. Gerçi yemek bonusu da bir yere kadar. Nöbetçileriniz varsa dur bakayım. Bunun yerine kullanabileceğini, yani en kötü bunu kullanın. Tüccar bonusunda çok fazla bir şeye ihtiyacınız yok çünkü. Altınla bir şey alıyor musunuz? Şu an için almanıza da gerek yok.
Yani şu an için indirimlik bir durum yok. Sadece altın için kullanılabilir. Çünkü genel tüccarlarda yüzde yani 3. kademe ve altı ürünler bir yere kadar. Ya gelişim için yani şu an için bu ittifak, yani bu ittifak şu an bu benim hesabım değil, bu başkasının hesabı. Bu ittifaktaki bildiğim kadarıyla acemi sayısı dolu. Aynen. Şu ittifaka, yani benim kendi ittifakıma şey yapabilirsiniz. Şu an 2 kişilik daha acemi yerimiz var. Yerim var daha doğrusu. Muhtemelen birazdan hesaba geçince orada da şeye bakarız. Bonuslara bakarız. İhtiyacınız olan bonuslar zaten orada transformatör bonusu var. En azından yeni başlayanlar için tezgahlarına biraz daha hızlı kaynak işlemesini sağlayacak olan onu kullanırım. Bir de altın bonusunu kullanırım. Şöyle ekstrem bir bonus olan ittifaklar var. Ama birçok gelişmiş ittifak zaten şeyleri kullanıyor. İşte savunma, yani ittifak savaşları için altın geliri fix, hepsinde kullanılan şeylerden bir tanesi. Teçhizat dayanıklılığı bonusu var. Bu genelde ittifak savaşı yapan ittifaklar kullanıyor. Ya da eğer geliştirebildilerse bunu kullanıyorlar. Ha varsa geliştirebildilerse bunu kullanırlar. Ama genel olarak bonuslardan faydalanmak için işte transformatör bonusu olan yeni başlayan oyuncular için en avantajlı bonuslardan bir tanesi acemi olarak kullanılabilecek. Dediğim gibi ve bir garip yolcu ittifakına acemi olarak başvurabilirsiniz. Ve aleykümselam Mertcan. Ben de tam şeyden konuşuyordum. Dediğim gibi bu ittifaka acemi olarak başvuru yapabilirsiniz. Zaten 2 kişilik yerim var şu an. Eğer çok aktif olmayan bir acemim varsa o çıkar. Onun yerine siz de girebilirsiniz. Onu konuşuruz. Şey diyordum Mertcan. Şu bonusu artık kullanmanıza gerek yok. Çünkü bir faydası yok. Ha, en fazla kasabadan at alırken belki işinize yarayabilir. Öyle gümüşle malzeme alabileceğiniz bir durum kalmadı. Eskiden nadirler için kullanıyorduk da şu an için gerek yok. En azından bunun yerine şeyi kullanabilirsiniz. Enerji %2 de olsa en azından bir enerji bir enerjidir. Tasarruf sağlar. Burada meyhaneyi yükseltebilirseniz bunu kullanırsınız ilerleyen zamanlarda. Yani yemek bonusunu. Onun için de zaten önce merkez binanın, ki orada da çok fazla bir şey kalmamış, az bir şey kalmış. Birkaç haftaya muhtemelen inşallah tamamlarsınız. Daha sonrasında da meyhaneyi yükseltir. Meyhanenin içindeki ardiye. Burayı da tamamlayın. Bunu direkt yükseltin zaten, hiç beklemeyin. Çünkü buradaki 4 seviyeye etkilemeye başlayacak. Bu da 4. kademe yemeklerde. Şu an 5. kademeye biraz zor geçersiniz de. Yani en kötü ihtimalle diyorum 4. kademe yemeklerde size fayda sağlar. Şu an ittifakta olduğum için ana menüye giremedim ama o da şu kaynak toplama yemeği var ya, onun için ideal zaten. Normalde 1 saat oluyor ya, o bonus sayesinde 1,5 saate çıkar bu kaynak toplama yemeğinin süresi. Bu da en azından ittifaktaki ana üye oyunculara çok fazla avantaj sağlar. Acemilere de %50. Zaten yemek bonusu %50 veriyor. Burada da acemiler %25 daha fazla yemeklerin süresinden faydalanabilir. Sadece şu tüccar bonusuyla yemek bonusunu değiştirirsiniz merkez binayı yükseltince. O zamana kadar da dediğim gibi bunu yükseltebilirsiniz. Gerçi şu an tren istasyonu, şöyle bakayım. Tren istasyonu ne durumda? Burada da raylı depoyu yükseltirseniz burada da kreozot gerekiyor ama yine dediğim gibi kaynakları yavaştan toplamaya başlarsınız. İlerleyen zamanlarda bunu da yükseltirseniz en azından atlar için bir yerden bir yere giderken biraz enerji tasarrufu sağlamış olursunuz. Sadece ufak bir tavsiye. Şimdi sanırım hazırız. Sıcak sıcak yemeğimiz var. Hasar ve sıyrılma yemeklerimiz var. Silahlarımız mevcut. Gideceğiz ve Şöyle yapabiliriz aslında ya. Hasar yerine aslında hasar olur da şu kritik yemeği daha iyi geliyor benim için. Abi en azından benim bakış açım. Yoksa 125 hasar eklemiş olacak. Ama her kritik vurduğunda zaten iki katı vurduğu için o 125 hasarı absorbe edebiliyoruz. Genel olarak durumumuz bu. Arada az önce biri yazdı da şu an sohbet gitti mi yoksa kimse yazmıyor mu? Bilmiyorum da biri 90 seviyeyim falan yazmıştı da tekrar yazarsa belki konuşabiliriz. Şu an için bu hesapta 9 tane toplamda mavi çizimi, yani 6. kademe nadir. Gerçi diğer hemen hemen bütün hepsini tamamlamıştık diye hatırlıyorum burada. 9 tane nadir plan kaldı. Epikler haricinde. Bu 9 tane nadir plandan da bugün inşallah artık hangisi çıkar tabii ben bilmiyorum da umarım mızrak çıkar diye ümit ediyorum. Gerçi demirhane şu an şey değil de muhtemelen onu da yükseltirsin birkaç güne. Şu an sohbet var mı yok mu onu öğrenmek için rica edersem bir nokta bir şey yazarsanız. Yoksa kapatalım, tekrar açayım, öyle başlayalım. Hatta şunu açayım. Mesaj da atabilirsiniz. Sohbet 1 2 1 2 3 sohbet. Sohbetimiz mi çalışmıyor yoksa <laughs> kimse yazmıyor mu onu bilmediğim için, anlayamadığım için ona göre devam edeceğim. Yani soru cevap olmaz, sadece ben oynarım, bitiririz.
Sohbet gitmiş. Teşekkür ediyorum Emir. Sohbet gittiyse dedim kapatalım, yeniden açalım. Muhtemelen YouTube'a şey gelmiştir. Güncelleme gelmiştir. Onu ben yapmadığım için böyle şeyler oluyor. Hemen kapatalım, yeniden açalım. Sohbetle devam edelim.